Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu mixtape veyahut da let's play bir videosu olmayacak veyahut da bir METİN iki bölümü değil. Bir dolandırıcılık, hırsızlıkla karşı karşıya geldim. Ee, bunu oyun yöneticilerine ulaştıracağım. Ta ki arkadaşlarım bir geri dönüş bekliyorum. Hani en azından hemen <laughs> banlatmayayım, belki geri ulaşır falan vesaire, yaptığını hatadan döner gibisinden bekliyorum. Ee, dün bir konuştuk, hatta bugün konuştuk. Ayın on dördü bugün. İşte konuştuk saat gece dört suları gibi falan, hani söyledim böyle böyle, herhalde pek ciddiye almadı. Aynen kale almadı diyeyim. Ee, şimdi videoyu montajlıyorum. Bu ses kaydını da şey yapacağım, önüne koyacağım. Ee, ilk önce bunu dinledikten sonra da görüntüleri zaten bir kısmını izleyeceksiniz. E, olayı ben şimdi anlatayım. Efsun değişeceğim dedi. Değiştireceğim dedi. İşte Efsun atan var mı dedi. Dedim atılır böyle böyle, tanesi kırk M'den. Zaten videoda hepsi onaylı, tarihli, saatli bir şekilde belirli. Ee, şu kısımları da bilerek kırpmayacağım. Şuraları falan işte ellemeyeceğim. Tarih saat belli olsun diye. Neyse, uzatmaya gerek yok. Verdim emaneti. Aldım itemi. File, Frelium mu ne öyle bir. Bende de otuz dörtlük zırh vardı. otuz dörtlük zırhı verdim. Aynı anda yaptık tabii ki de bunu. Attım iki tane değiştirmeyi. E, bir süre geçti, cevap vermedi. Vermedi, vermedi, vermedi. Dedim hani dedim herhalde gitti zırh. Ki harbiden de dediğim oldu, gitti. İşte sonrasında yine ertesi günü ulaştım buna, o arkadaşa. Dedim böyle böyle. Hani gördüğünüz gibi zaten kayıtlarım var elimde. Bunları oyun yöneticisine ulaştırırım. Ee, sıkıntı yok. Bakalım. Yani mevzu olay bu. Başınızı ağrıttıysam da affola. İyi günler, iyi oyunlar. O arkadaşa da buradan sesleniyorum. <laughs> Hani e, yaptığında bırakmam. Onu söyleyeyim. Ba- en başından bunu söyleyeyim. Yani o yaptığında kalmaz. Hani ticaretten kırk bir won bilmem neyle ırtla zırtla hani göstermekle olmuyor. Ee, zararı karşılamak istiyorsan çekersin adam gibi pazardan. Sen anladın benim ne demek istediğim. Neyse. İyi seyirler arkadaşlar. Biraz bir kısmı Efsun atımı kadar hızlı, Efsun atımına kadar normal, diğerlerini hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Şimdiden herkese iyi oyunlar, iyi seyirler.
Ye ye ye. Aranıyorum diye sırf bu maskeyi takıyorum. Polis senden korkacak değilim. He, bunu bil.
Oyunlar başlasın. Para aksın gelsin düşmanımdan kasama. Getir bakayım masama, mesaj yolla aslana. Geldi harbi gangstalar, sabah akşam taş kafa. Gelsin masaka, son duyacağı patlama. Bam bam, yandan dönen tekme Van Damme. Boğazı kes camdan, banyo alsın kandan. Silahlan mı gelecek sanmam, kurşun uçar camdan. Yaylan Almanyalı yam yam. Piyasaya zamlan, otur bak ve demlen. Aldın mallar benden, satıştadır kellem. Ellem gullem, edeceksin kuzen. Hazırlan ve fullen, patlayacak tüm turnem. Adamlarına kurdale gelmiyor, bulbane o değil full nane, sonsuzdur bu sahne. Beni iyice dinle bak kanka, şakam yok balta, sana şok anla anla.
Rapleri sal, yok burada bal. Bin tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo, Diablo.
Sakinleş kardeş, getoma gel yaklaş. Bak bir hele saat kaç, ölüm vakti kaç kaç. Gelmiş yaş baş, harbi adam şaşmaz. Kaçmaz saç baş, yere oldun pas pas. Şimşek yıldırım sen katliam ben soykırım. Saldırın kol kırın, saydırıp ve yol kırın. Şarjörleri doldurun, yaşamaktan yorgunum. Maske yüzü saklar çünkü yoktur oturum. Piyasanız osuruk, parayı bul koşturup. Rapim harbi coştu mu siker geçer dostunu. İsmim Diablo, Belgrad Milano, Bagdat Chicago, sert bir piyano. Dost ve düşman belli oldu yanımız. Yılan çok Masaka, ölecek mi sandınız? Oyunları biz oynarız, tertibim kasten. Masaka Diablo, yüzümle bir oldu maskem.
Rapleri sal, yok burada bal. Bin tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo, Diablo.
Daisho, wake the warrior.